Sevgili misafirler, Süleymaniye Külliyesi'nin en güzel noktası neresidir? Tartışmasız Mimar Sinan'ın bir türbe şaheseri olan Kanuni Sultan Süleyman Türbesi'dir. Bütün sanatların, Süleymaniye Külliyesi'nin muhtelif köşelerinde gördüğümüz bütün sanatların bir araya geldiği, bir arada o sanatları, klasik dönem Osmanlı sanatını, on altıncı yüzyılın muhteşem işçiliklerini bir arada görebildiğimiz nokta Kanuni Sultan Süleyman'ın türbesidir. Bu türbe, bu türbe Osmanlı geleneğine uygun olarak hemen yan tarafımızdaki caminin mihrabının karşısına yapılmış. Bakın burada caminin biz mihrap tarafındayız. Mihrapta cemaatin yöneldiği e, tarafta genellikle Osmanlı hazireleri, cami önü hazireleri oluşturulur. Burada da bu büyük hazirede hem önemli devlet adamları hem Kanuni Sultan Süleyman'ın bin beş yüz altmış altı yılında Zigatvar seferinde vefat ettikten sonra getirilmiş olan naaşı, onun e, naaşı buraya kondurulduktan sonra türbenin e, Hasan Çelebi tarafından e, yazılan hatları ile birlikte tamamlanması bin beş yüz altmış sekiz yılına kadar sürmüş. İçeride detaylarını göreceğiz. Hem de Kanuni Sultan Süleyman'dan daha önce vefat etmiş olan onun çok sevdiği eşi Hürrem Sultan'ın, bakın tam karşıda görmüş olduğumuz muhteşem işçiliklere sahip türbesi. Bu türbenin içerisinde göreceğimiz nişler, böyle tek tek oyuklar başka e, türbelerde yok. E, çok az yerde var. Bir tek Erzurum'a yolunuz düşerse mesela orada Hatuniye Medresesi, Çifte Minareli Medrese'nin kümbet kısmında görürsünüz böyle nişleri. Çok harika nişler. Burada da türbeyi güzelleştirmiş. E, burada şimdi Kanuni Sultan Süleyman'ın türbesinin daha girişine baktığımız zaman onlarca hikaye var. Nasıl hikayeler var? Öncelikle caminin burada gördüğümüzde etrafına sıralanmış olan otuz üç tane sütunu meşhur sanat tarihçimiz Oktay Aslanapa şöyle güzel yorumluyor. Diyor ki onun diyor hala türbesinde ellerindeki mızraklarla bekleyen Yeniçeri askerlerini anımsatır diyor. Burada yani mızraklarını dikmiş, padişahın huzurunda nöbet bekleyen askerler şu anda diğer türbelerin hiçbirinde görmediğimiz bir revak sırasının oluşmasını sağlamış. İddialara göre aslında bu revakın türbenin hemen dışında bu şekilde görünmesinin sebebi Kanuni Sultan Süleyman'ın bir Kudüs Sultanı olmasıdır. Çok ilginçtir. Kanuni Sultan Süleyman Türkiye'de yaptırdığı eserlerden daha fazlasını Kudüs'te yaptırmıştır. Kudüs'te Kanuni Sultan Süleyman'ın tam otuz altı tane kitabede ismi geçer. Bütün Türkiye'de topladığınızda ise yirmi tane kitabede ismi geçiyor. Düşünün yani sadece Kudüs şehrine Kanuni Sultan Süleyman çok ehemmiyet verdi. Kubbetüs Sahra'yı bugün ziyaret ettiğinizde Kudüs'te bütün Çiniler üzerinde Kanuni Sultan Süleyman'ın ismi geçer. Neden? Çünkü o Çinleri yeniletmiş, Kudüs'ün surlarını yeniletmiş. O yüzden diyorlar ki Kanuni Sultan Süleyman'ın Kudüs'e duymuş olduğu bu yakın alaka onun türbesinin de Kubbetüs Sahra'nın mimari planına benzetilerek yapılmasına sebep oldu. Şimdi dikkat edin, Kubbetüs Sahra'nın özelliği nedir? Ortada bir kubbe kasnağı yükselir, altın kubbeli kubbe yükselir. Etrafında ise şöyle bir dizi vardır değil mi? Burada gördüğümüz gibi revak şeklinde içerisini gösterecek şekilde değildir. Ama yine de mimari plan olarak benzer. Bakın burada da şimdi yükselen bir kubbe e, kasnağı görüyoruz. Kasnağın üstünde kubbe yapılmış ve etrafına bu dizi oluşturmuş. Şimdi sevgili arkadaşlar buradan kubbe kasnağına doğru baktığımızda bir Mevlevi sikkesi gibi tepede bir siyah taş görüyoruz. Bu taş Hacerül Esved taşıdır. Ee, meşhur, e, bakın şurada tam ortada e, bir pencere var. O beyaz pencerenin, pencere alçısının üstündeki e, kemerin kilit taşına bakarsanız beyaz renkli, o kilit taşının hemen üstünde ikinci bir e, kemerde o pembe taşın içerisinde bir niş oluşturulmuş. O nişin içerisine de siyah Hacerül Esved taşı konmuş. Neden Hacerül Esved taşı konmuş? Çünkü arkadaşlar Sokullu Mehmet Paşa zamanında Sokullu Mehmet Paşa'nın e, sadareti döneminde Kanuni Sultan Süleyman zamanıydı. Mimar Sinan o dönemde e, Kabe'de e, işçilikler yapmıştı. Bugün Kadırga'da Sokullu Mehmet Paşa Camii'nde bu taşlardan dört tane daha görüyoruz. Neden? Çünkü Sokullu Mehmet Paşa Mimar Sinan'dan bir ricada bulunmuş. Onun talebiyle onun bir işini çözerken demiş ki benim de o halde senden bir isteğim var. Madem sen benden bir iş istedin, ben onu çözümledim. Benim de senden isteğim odur ki Kabe'den, Mescid-i Haram'dan Hacer-ül Esved taşları şu an parçalanmış vaziyette. Onları toparlatıp düzenletiyorsun. O taşlardan benim camim çokça ziyaretçi çeksin diye bana getirmeni istiyorum ve camime monte etmeni istiyorum demiş. Bu yüzden Kadırga'daki Sokullu Mehmet Paşa Camii de Mimar Sinan eseridir. O eser yapılırken oraya beş tane taştan dördü konmuş. İşte beşinci taş, son taş da burada Kanuni Sultan Süleyman'ın türbesine eklenmiş. Herkes gördü değil mi? Hacer-ül Esved taşı orada. Yine arkadaşlar yukarıya doğru baktığımızda burada gördüğümüz çok enteresan mermerlerden bir tanesi de bakın şuradan revaka girer girmez, şu revak kısmının içine girer girmez üste baktığımız zaman gördüğümüz E, revakların tavan mermerleridir. Neden? Çünkü bu revakların tavanlarında gördüğümüz mermerler Ayasofya'dan getirilmiştir. Bugün Ayasofya'nın girişinde bunların replikaları var. Bizans döneminde Manuel Komnenos zamanında bir teolojik tartışma çıkmış. Demişler ki bir tane din adamı, e, biz baba, oğul, kutsal ruhu bir kabul ediyoruz fakat nasıl olur da Hazreti İsa İncil'de babam benden büyüktür diyor. Demek ki babanın bir büyüklüğü var. Tıpkı dördüncü yüzyılda Arius zamanındaki tartışmaların benzeri on birinci yüzyılda yeniden çıkmış. Bu tartışmalar üzerine Manuel Komnenos demiş ki e, din adamları bir sinot toplasın, bir araya gelsin, bununla ilgili kararlar alınsın. Bunun üzerine tartışma e, gerçekleşmiş. En nihayetinde tartışmalar nihayetlenmiş, kararlar alınmış. Bu kararlar da Ayasofya'nın girişine yazılarla aktarılmış. Bu türbe yapılırken Sultan ikinci Selim Han babasının naaşını buraya gömdürdükten sonra türbeyi tam yaptırdığı esnada bir gün Ayasofya'yı ziyarete gitmiş. Oradaki Grekçe, Rumca yazıları görünce neyin nesidir bu Rumca yazılar demiş. Demişler ki padişaha, sultanım bunlar Grekçedir, biz okuyamayız. Hemen demiş patrikhaneden adam getirtin, okuyun bana bunları. Bunun üzerine getirmişler bir e, Grekçe uzmanı bu yazıları çözümleyip padişaha sunmuş. Ve demişler ki padişaha, sultanım böyle bir teolojik tartışma yapılmış, onun hükümleri. Bunun üzerine ikinci Selim böyle boş işlerle mi uğraşmış bunlar? Tanrı mıdır, İsa değil midir, babadan büyük müdür, küçük müdür? Kaldırın bunları gözüm görmesin deyince o mermerleri buraya getirmişler. İşte arkadaşlar şu anda bakın alt kısımlarını gördüğümüz şu mermerlerin üstünde Grekçe yazılar yazıyor. Nereden biliyoruz? bin dokuz yüz elli sekiz altmış bir yılları arasında restore edilirken şu revak örtüsü kaldırılınca oradan Grekçe yazılar görüldü. Önce dediler ki bunları Ayasofya'ya geri mi götürelim? Ya da dediler replikalarını mı yapıp götürelim? Orijinalini burada bırakmaya karar verdiler. Çünkü Osmanlı türbesi ilk inşa edilirken burada bu türbeler yine burada durmaktaydı. Orijinal yerinde, e, bu mermerler orijinal yerinde dursun. Replikalarını oraya götürelim dediler. Ve bugün Ayasofya'da e, tam Ayasofya'yı geziyorsunuz ya, çıkarken lahitlerin olduğu bir kısım var. Bugün Ayasofya'nın çıkış kısmı. E, önceden giriş kısmıydı. Camiye çevrildikten sonra şimdi o çıkış kısmında sol tarafta bu replikaları görmek mümkündür. Yani arka tarafında bunların ne yazdığını oraya giderek <laughs> o Yunanca yazılardan bakabilirsiniz. Şimdi burada çok güzel bir şey daha var. Nedir o? Şimdi bakın girişte iki tane e, yeşil renkli sütunun merminin içerisinden buraya giriyorsunuz. Kapının hemen kemerinin üstünde alınlık kısmında ne yazıyor? Kullu şeyin halikun illa vechehu lehul hukmu ifadeleri yazıyor. Neden? Ne demiştik? Anlayışımız şuydu. Bu yazıların hiçbir zaman rastgele konduğunu düşünmeyecektik. Kanuni Sultan Süleyman hangi özelliğiyle tanınıyor? Kanuni oluşuyla, hüküm, kanun koyuşuyla. Buradaki ifade ise bize şunu söylüyor. O hüküm koyucu büyük Kanuni Sultan Süleyman vardı ya, Her şey helak olur, sadece Allah'ın zatı baki kalır çünkü gerçek hüküm koyucu O'dur. Şimdi bakın Kanuni Sultan Süleyman'ın da bir zamanlar dünyayı titreten padişahın artık bir fani olduğu için öldüğünü ve gerçek Kanuni'nin Allahu Teala olduğu bize hatırlatılmış. Yani gerçek kanun koyucu Allah'tır. Lehul hükmü, hüküm O'nundur. Bakın direkt türbenin üzerine o e, yazılmış. İki tarafta on altıncı yüzyılın günümüze ulaşmış en güzel çini panolarını görebilirsiniz. Bakın burada hem sağda hem solda çok güzel penç motifleriyle, hatayileriyle, şakayıklarıyla, muhteşem işçilikleriyle e, bir çini, e, İznik çinisidir bunlar. Çini tezyinatı var. Evet. Bakın bu arada Kubbetüs Sahra'nın mimari planıyla Kanuni Sultan Süleyman'ın türbesinin mimari planının ne kadar benzer olduğunu fark ediyor musunuz? Yine sekiz köşeli. Bakın aynı mimari plan burada da görülebiliyor. Teşekkür ederim abi. Şimdi sevgili arkadaşlar, içeride çok güzel sedef ve ahşap işçilikleri var. Onlara hızlıca bakalım, sonra devam edelim. Buyurun. Evet sevgili misafirler. Kanuni Sultan Süleyman bin beş yüz altmış altı yılında Zigetvar seferinde vefat ettikten sonra onun iç organlarının döküldüğü yerde bir türbe yapılmıştı. Tıpkı Bursa'da Murat Hüdavendigar, Sultan birinci Murat'ın naaşında olduğu gibi o da Kosova Savaşı'nda şehit olduktan sonra Bursa'ya taşınıncaya kadar vücudunun tahnit edilmesi hadisesinde olduğu gibi Kanuni Sultan Süleyman'ın da haftalarca süren yolculukta bedeni e, sağlam bir şekilde ulaştırılabilsin, çürümeden ulaştırılabilsin diye ne yapıldı? Zigetvar seferinde şehit olmuş olan padişahın iç organları Zigetvar'da gömüldü. Bakın ta bin altı yüz altmışlarda meşhur Köprülü Fazıl Ahmet Paşa, Avusturyalılar oraya zarar vermesin diye o türbeyi koruma adına çok önemli bir e, faaliyete girişmişti. Ama ne yazık ki bin altı yüz doksanlarda orası Avustralyalı, Avustralyalılarca, Avusturyalılarca alındıktan sonra ne yazık ki ne oldu? Oradaki türbeyi kaldırdılar. Bugün Kanuni Sultan Süleyman'ın o bölgede artık türbesi yok. Bir zamanlar vardı. Ama naaşı buraya getirilmişti. bin beş yüz altmış altı senesinde burada Kanuni Sultan Süleyman'ın naaşı defnedildi. Daha sonra iki tane daha Osmanlı padişahı buraya gömüldü. Kanuni Sultan Süleyman'ın adaşı olan Sultan ikinci Süleyman, yirminci Osmanlı padişahı, o da hemen bakın yan tarafta yatmakta ve onun ardından Sultan ikinci Ahmet Han da buraya gömüldü. Böylelikle Sultan ikinci Ahmet Han yine bin yedi yüzlerin başları bin altı yüz doksan beş yani Lale Devri'nden hemen önceki dönemde vefat ederek buraya gömülen sultanlardan biri olmuş oldu.
Toplamda üç tane padişah burada e, ebedi istirahatgahlarına çekilmiş oldular. Bu türbenin çok şahane işçilikleri var. Şimdi onları inceleyeceğiz. Öncelikle kubbenin içerisine bakın. Burada kabartmalı süslemelerle, tam bakın ortada çiğni bulutlarla kubbenin e, göbeğine doğru e, uzayan şekiller göreceksiniz. Yine çok güzel palmet sırası, lotus sırası, Rumi işçilikleri yukarıya doğru küçülerek harika bir görsel oluşturmuş. Ama diğer türbelerde olmayan bu türbenin bir alameti farikası süsleme var ki o da şudur. Tıpkı velekad zeyyenne semâ'ed dünya bimesabiha ayetinde olduğu gibi biz gökyüzünü kandillerle süsledik ayetinde yıldızlara işaret edildiği gibi burada da göğü temsil eden kubbenin içerisinde bakın itibari çemberler düşünürseniz bu çemberlere parlak cisimler yakıştırılmış. Böylelikle parlak cisimler buranın tıpkı bir gök gibi, göğün parlayan yıldızları gibi görülmesi sağlanmış. Bu diğer türbelerde görebildiğimiz bir kubbe içi süslemesi değildir. Gerçekten çok güzeldir. Yine e, caminin içerisinde hani mühür kimdeyse Süleyman odur deriz. Çünkü altı köşeli yıldızlar Süleyman mührü adıyla da bilinir. Kanuni Sultan Süleyman'ın türbesinde de bakın e, altı köşeli yıldızları pencerelerde görebilirsiniz. Bu bir tılsım gibidir. Koruyucu etkisine inanılarak Osmanlı mimarisinde de bunlar kullanılmış ve burada görülebiliyor. Renkli cam süslemeleri, revzenler ince ince işçiliklerle burada çok güzel bir surette dizilmişler. Yine caminin içerisinde, türbenin içerisinde çok güzel bir derinlik etkisi oluşturan sütunlar, çok güzel mukarnaslı sütun başları ile birlikte üstteki kemerleri, o kemerlerde ana kubbeyi taşımış. Böylelikle çok güzel bir mekan bütünlüğü elde edilmiş. Büyük çapta bir kubbe buradaki kemerlerce taşınmış. Buradan dikkat ederseniz yaklaşık üç buçuk metre yüksekliğe kadar harika çini işçilikleri yapılmış. Bu çiniler üzerindeki kuşakta Bismillahirrahmanirrahim, Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'huzuhu sinetun ve la nevm ayetlerinden hatırlayacağınız üzere e, meşhur Ayetel Kürsi yazılmış. Neden? Çünkü bu Ayetel Kürsi'nin içerisinde men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih, Allah'ın izni olmadan öteki dünyada kimmiş şefaat edebilecek olan gibi ya da Hayyul Kayyum ifadeleri gibi Allah'ın daima diri ve canlı olduğunu, yatan kişilerin ise fani, ölümlü olduklarını işaret eden ifadeler bulunduğundan dolayı e, bu ayet, Ayetel Kürsi türbe içerisine yazılmış. Çok güzel bir sülüs yazı. Burada Hattat Karahisari'nin, Afyon Karahisarlı Ahmet Efendi'nin öğrencisi Hasan Çelebi tarafından yazılarak bin beş yüz altmış sekiz yılında tamamlanmış.
Ve Kanuni Sultan Süleyman'ın e, o devlet törenlerinde taktığı o yüksek meşhur serpuşu başlıklarından bakın bir kopya hazırlanarak burada sandukanın da başına e, konmuş. Dolayısıyla Kanuni Sultan Süleyman'ın türbesi Mimar Sinan'ın yaptığı iki şaheser türbeden bir tanesidir. Onun yaptığı en güzel türbeler Kanuni Türbesi ile Sultan ikinci. Selim Han'ın Ayasofya önündeki türbesidir. Bunlar türbe mimarisinin zirve, en güzel yapıları olarak kabul edilirler. İşte bunlardan bir tanesi Kanuni Sultan Süleyman'ın bu türbesi. Bütün direklerin üzerinde de Allah'ın isimlerin yazılı olduğunu görebilirsiniz. Mesela yan tarafımızdan itibaren Ya Halik ifadesi, Ya Alim ifadesi, Ya Basir ifadesi, Ya Semi', Ya Kavi, Ya Mümit gibi isimler burada direklerin üzerine yazılmış. Bunlar da yine gerçek güçlünün Allah olduğunu, ölüm verenin, hayat verenin o olduğunu, dolayısıyla burasının da bir türbe yapısı olduğunu ihtar etmekte ziyaretçilerine.